Atımla birlikte köyümde güzel güzel geziyordum ama tam o sırada... Bu ne lan böyle? Hı? Neymiş lan bu böyle? Hı? Ne oluyor bana? Hayır, hayır.
İmdat, kurtarın beni, imdat.
Köyümüze canavar geldi. Kaçın kaçın. Bu ne lan böyle?
Kaçın, kaçın.
Canını seven kaçsın.
Kaçın, kaçın.
Gördüğünüz düşmanlar şu anda köyümüze saldırmaya geliyor. Onları hemen durdurmam lazım. Bu yüzden burada görmüş olduğunuz kartları bulup bu karakterlere dönüşüp köyümü korumam lazım. Hadi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Tralalelo tralala olmak aklımın ucundan geçmezdi ha?
Hadi arkadaşlar, hadi. Top oynayalım.
Orada plaj var. Of be, yaşadık vallahi. Gideyim de birazcık güneşleneyim.
Kaçma, gel buraya.
<laughs> Şöyle yürüyeyim birazcık. Oh, orada bir tane hanımefendi var. Belki de hanımefendiyle bir çay içeriz ha. Ne dersiniz? Hanımefendi...
Buyurun. Ay, bu ne böyle?
Korkmayın, korkmayın.
Uzak dur benden, uzak dur.
Ben kötü birisi. Of ya, kızı kaçırdık. Köpek balığı olduğum için benden korktu. Neyse. Belki de şuradaki çok güzel yüzen adamla...
Bu sıcakta köpek balığı kostümü mü giydin ha sen? Ha, kostüm değilmiş, kaçın kaçın.
Korkma kardeşim, arkadaş olabiliriz. Ya korkmasana, nereye gidiyorsun? Of, bu da gitti. Of, neyse şuradan dondurma alayım bari. Kardeşim bana dondurma versene bir külah.
Abi hepsi senindir, yeter ki bana dokunma.
Hayır hayır, korkma, kaçma. Of, nereye gidiyorsun sen? Of, bu da gitti ya. Sen mi kaslısın ben mi görelim şimdi.
Bu kaslar için her gün spor yapıyorum.
Kıza göstereceğine benim kaslarımla yarışsana.
Ay, bu ne böyle?
<laughs>
Bence senin kasların balon gibi fıs.
Gel gel dokun bakalım.
Ha, tövbe bismillah, bu ne böyle?
Ha, demir gibi değil mi?
Bu insan değil, köpek balığı, kaçın.
Sen kaç ama sen kaçma. Sen kaçma ya. Of, bir kız arkadaş edinemedim. Allah kahretmesin ya. Tek başıma burada güneşleneceğim. Of of. Ha? Bu ses de ne lan böyle?
Demek sen de buradasın ha?
Benim plajımda ne işin var lan senin? Git buradan hemen yoksa...
Ha, gel o zaman teke tek çıkalım. Kim yenerse buranın sahibi o olsun.
Gel ulan buraya gel.
Al lan sana, al lan sana. Oğlum burası benim plajım, benim köyüm. Burada ne işin var? Git hemen buradan. Bak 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 nasıl geliyor bana. Beni dişlerinle yenebileceğini sanıyorsun ha? Benim dişlerim daha büyük oğlum, bak şimdi. Gel lan buraya. İşte böyle adamı vururum. Hem ayakkabımla, ellerimle vuruyorum hem de dişlerimle. Benim ısırığım bir ton oğlum, bir ton. Birazcık kuvvetimizi alalım. Şimdi tekrar saldırma vakti. Az kaldı, az kaldın canın. Yok olacaksın. Milletin plajına göz uzatmanın bedelini ödeyeceksin. İşte böyle adamı öldürürüm. Ha? Ne oluyor lan bana? Hayır. <laughs> Ha? Ben köpek balığı değil miydim yani? Nereye gidiyorsun? Dur. Vedalaşsaydık bari. Kendine iyi bak. Oğlum seninle çok iyi arkadaş olduk ya. İnşallah tekrardan görüşürüz. Vallahi plajda sıktı. Kafama çok güneş vurdu. Gideyim de birazcık mangal yapayım bari. Of, of. Tamamdır, mangal yerine geldik. Ha? Bu ses de ne lan böyle? Ha? Bunlar bir yeri patlatacak plan yapıyor. Olamaz. Orada Gaffur abi var. Galiba Gaffur abiyi öldürme planı yapıyorlar. Hemen bunları durdurmam lazım. Baksanıza TNT'leri falan her şeyi buraya yığmışlar. Kesin şehrimizi patlatma planı yapıyorlar. Of, hemen şehri korumam lazım. Yaşasın be, yaşasın. Evet, şimdi Cappuccino Assassino'ya dönüşme vakti. Hadi bakalım. Dönüşüp bunların hepsini öldürme vakti. Hadi bakalım, hızlı bir şekilde dönüşmem lazım.
Hayır, bu ne böyle? Buna dönüşmek istememiştim.
Oh, işte bu. Tamamdır, Cappuccino Assassino'ya dönüştüm. Şimdi bunların hepsini yok etme vakti. Şehrimi korumam lazım. Tamamdır arkadaşlar, şimdi assassin olduğumuz için yavaş yavaş ve dikkatli dikkatli ilerlememiz lazım. Çünkü biz suikastçıyız. Bunlara şimdi gizli ve sessiz bir şekilde suikast düzenleyeceğiz. Hemen şuradan hızlı hızlı bir şekilde ilerleyelim. Zaten bizi görmeyecekler. Çünkü biz çok sinsi ve çok sessiziz. <laughs> Hızlı hızlı ilerleyelim. Tamamdır. Buradalar, evet, şu anda beni görmüyorlar. Şimdi buradan da yukarı doğru çıkma vakti. Tamam, çıktık. Şimdi buradaki daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve onlar beni görmemesi lazım. Eğer görürlerse de sıkıntı yok yani. Ben daha güçlüyüm. Evet.
Şu anda yavaş yavaş. Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Kafasına bakın. Kafasına değil burnunu bile görüyorsunuz. Çok büyük burunlular bunlar. Şimdi bunların hepsini yok etmeye vakti. Hadi hazırsanız başlayalım. Ulan sen benden de hızlıymışsın. Tamam, bunu öldürdük. Şimdi sen de gel buraya. Tamam, seni de öldürdük. Ölmüyor lan bu. Tamam, bunu da öldürdük. Şimdi burada 3 tane. Tamam, bunları da öldürme vakti. Hızlı olduğum için bana şu an yaklaşamıyorlar. Ulan burnu uzun, ayakları uzun olanlara bakın siz. Ne biçim yaratıklarsınız siz be? Demek bizim şehrimize, kasabamıza tuzak kurarsınız ha. Alın size tuzak. Al, al, al. Tamam. Bunu da öldürdük. Şimdi hızlı bir şekilde ilerleme vakti. Burada da var. Tamam. Yavaş yavaş bu TNT'leri de toplayalım. Tamam, bunu da öldürdüm. Oha, orada dev var. Al lan sana dev. Al lan sana. Tamam. Hızlı hızlı öldürme vakti. Bunlar bana vuruyor. Vallahi az canım kaldı. Ama hızlı olmam lazım. Sonuçta ben Cappuccino Assassino'yum. Tamam. Tamam, birisi daha gitti. Şimdi bir tane kaldı. O devi nasıl öldüreceğimi hep beraber göreceğiz. O kadar hızlı kılıçlarımla onu paramparça edeceğim ki göreceksiniz arkadaşlar. Her tarafını kesik biçik edeceğim. Al lan sana, al. Yeter be. Oh, ulan bir ölmedi. <laughs> İşte bu kadar. Cappuccino Assassino ile kimse baş edemez. Ha? Ne oluyor? Yine ben kendime dönüştüm. Ha? Orada inekle fil geliyor. Şehre saldırmaya geliyorlar. Ha, tuk tuk sahurla bunları durduramam. Of, buradaki Bombardino Krokodilo'ya dönüşmem lazım. Ama o çok uzakta. Birazcık geriye gidip oraya atlamam lazım. Hop. Ah, tamamdır. Ah, Bombardino Krokodilo'ya dönüştüm. <laughs> Şimdi sizi bombardıman yağmuruna tutayım da görün. <laughs> Çok güzel bir şekilde uçuyoruz. Şu anda Bombardino Krokodilo'yuz. Evet, köyümüz burada. Vallahi köyümüze yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Ama elimde çok güzel iki tane silah var. Birisi bomba silahı, birisi de minigun silahı. Bunlarla var ya bunları yok edeceğim, küle çevireceğim. Kasabamızı kimseyle geçiremeyecek. Evet, şimdi yavaş yavaş düşüş bir şekilde ilerleyelim. Ateş! <laughs> Tamamdır, fazla yaklaşmayalım. Eğer fazla yaklaşırsak bunlar bu fil hortumuyla beni yerle bir edebilir. Tamam, hasar vermeye başladık. Hasarımızı bayağı yüksek alıyorlar. Tamamdır. Şimdi uçuş vakti. Ateş! Al sana bomba. <laughs> Şimdi bir tane daha atacağım sana bomba. Tamamdır. Bunu da attık. Of, vallahi bunlar hızlı bir şekilde ilerliyor. Hemen mermimi değiştirmem lazım. Değiş mermi, değiş. Ateş! Hah, tamamdır, bunu öldürdük. Şimdi sıra bunda sıra. Satürn inek seni. Mö seni. Şimdi seni yok edeyim de gör. Hadi hızlı bir şekilde değiştir mermiyi. Ateş! Oh be. İkisini de yok ettim. <laughs> Yaşasın, yaşasın. Of be, tamamdır. Oh, kasabamızı kurtardık vallahi. Oh, vallahi bütün İtalyan Brainrot karakterlerine dönüştüm. Ve kasabamı bütün bu kötü karakterlerden kurtardım. Tabii ki de sizin videoyu beğenip kanala abone olmanız da bunu etkilemiştir. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz iyi ki varsınız. Şu anda karnım çok acıktı. Hemen bir yere iniş yapmam lazım. Siz de o sırada kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bir dahaki maceramız ne olsun? Vallahi ben de bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın.